Merhaba, bu videoda çalışan bağlılığını güçlendirmeniz için 7 ipucu vereceğiz. Başarılı şirketlerin kurum kültürü örneklerine baktığımızda çalışanlarının ihtiyaçlarına odaklı yaratıcı faydalar sunduğunu görüyoruz. Hepimiz biliyoruz ki başarılı bir işveren markalaşması yaratmak çalışan motivasyonu ve bağlılığından geçiyor. Araştırmalar da gösteriyor ki bir çalışanın iş yerindeki motivasyonunu çok düşük bir oranda para faktörü karşılıyor. Çalışanları motive etmek için artık başka taktikler uygulamanın tam zamanı. Çalışan performansını artırmak, sizinle uzun süre kalmalarını sağlamak, yüksek iş gücü stratejilerini devreye sokmak gibi hangi nedenden olursa olsun bir İK'cı olarak şirket politikaları doğrultusunda çalışanları mutlu edebilirsiniz. O zaman çalışanlara maaş zammının dışında onları mutlu etmenin 7 ipucuna beraber bakalım. 1. Dengeli bir iş yaşam. Pandemiyle beraber değişen çalışma şekilleri iş yaşam dengesi kavramında bir takım sorgulamalar yapmamıza neden oldu. İş ve kişisel hayatımızın iç içe girmesiyle birlikte sınırların artık kolayca ortadan kalktığını görebiliyoruz. Çalışanların kişisel hayattaki yoğunluklarını ve uğraşlarını bilemeyiz. Olasılıkları düşündüğümüzde onların iş yaşam dengesini kurmalarına yardımcı olmak iyi hissetmelerini sağlayacaktır. Çalışanlar aileleri ve kariyerleri arasında bir seçim yapmak zorunluluğu altında tutulmamalı. Esnek bir çalışma ortamı yaratmak, stresli hissetmelerini engelleyecek, onları daha yüksek oranda elde tutmanıza neden olacaktır. İş sorumluluklarını benimsemelerinin sağlıklı bir yaşam tarzı içerisinde sürdürdüğünden emin olmalısınız. 2. Eğlenceli bir çalışma ortamına ne dersiniz? Pandemi süreci devam ederken bazı iş yerleri tamamen ofis ortamına dönerken bazıları da hibrit çalışma düzenine geçti. Pandeminin baş döndürücü stresi altında ofise gelip giden çalışanlar için yaşanılabilir çalışma ortamı yaratmak çok önemli oldu. Hiç kimse sıkıcı ve temiz olmayan bir yerde saatlerce durmak, hele ki çalışmak hiç istemez. İyi aydınlatılmış, estetik açıdan hoş, işlevsel, ergonomik ve eğlenceli bir alan çalışmayı çok daha keyifli hale getirecektir. Ortamı güzelleştirmek için çok paralar harcamaya gerek yok. Çalışanlara ofis alanında ne gibi değişiklikler görmek istediklerini sorup küçük dokunuşlarla tüm ortamı eğlenceli ve işlevsel hale getirebilirsiniz. 3. Ödüller harikadır. Çalışanları tanıyan, ödüllendiren bir kurum kültürü motivasyonlarını, üretkenliklerini ve bağlılıklarını doğrudan etkiler. Eğlenceli, ara sıra verilen ödüller çalışanlar için maaş artışından çok daha faydalı olabilir. Ödül, hediye kuponlarından ücretsiz yemek kartlarına ve çocukları olan çalışanlar için çocuk bakım paketlerine kadar her şey mümkün. Ödüllendirme yöntemiyle çalışanların sürekli olarak her gün daha da fazlasını yapmak için sağlam bir motivasyona sahip olduğunu göreceksiniz. 4. Sürekli gelişim ve eğitim. Çalışanlara önemli olduğunu hissettirmenin en iyi yollarından biri onların gelişimine katkı sağlayacak eğitim uygulamalarıdır. Bu tür fırsatları sağlamak onların bilgi ve becerilerinin artmasının yanı sıra yaptığı işlerde yetkinlik kazandırarak verimlilik sağlayacaktır. Çalışanların becerilerini geliştirmek için ücretsiz yararlanabileceği eğitimler sunarak şirketin ortak katılımını teşvik edebilirsiniz. Motive ve tatmin edici bir sürekli gelişim politikasıyla aynı zamanda kurumsal öğrenme kültürünü de geliştirip dinamik ve sürdürülebilir projeler ile işleri yürütebilirsiniz. Tüm bunlar için eğitimci olmanıza gerek yok. İK'cı olarak eğitimin önemini anlamanız ve yapılması gerekenleri bilmeniz yeterli. 5.
Birlikte güzel vakit geçirin. Ekibinizle birlikte her gün toplantılarda buluşuyor olabilirsiniz. Ancak bu iletişiminizi güçlendirmek ve birbirinizi tanımak için yeterli değil. Birlikte çok çalışmak ve güzel işler başarmak tatmin duymanıza ve motivasyon kazanmanıza sebep olur. Bu güzel başarıları bir kahve eşliğinde, yürüyüşler, öğle yemekleri ve iş çıkışı buluşmalarıyla taçlandırmaya ne dersiniz? Böylelikle işten birazdan uzaklaşarak stresi düşürüp mutlu bir ekip ortamı yaratmış olursunuz. 6. Her şeyin başı sağlık. Sürdürülebilir işler yüksek verimlilik ve güçlü bir çalışan bağlılığı gerektirir. Tüm bunlar için her şeyin başı sağlık. Çalışanlara oluşturduğunuz sağlık sigortaları onları ne kadar önemsediğinizin bir parçası. Fiziksel sağlıklarının yanında mental iyileştirme çalışmaları da uygulamanız gülümsemelerine katkı sağlayacaktır. Özellikle pandemi döneminde çalışanların stres ve kaygı düzeylerinin artması birçok şirketin psikolojik danışmanlık hizmeti almasıyla sonuçlandı. Verdiğiniz hizmet dolayısıyla çalışanlarınız zorluk gerektiren işlerde çalışıyorsa mental sağlıkları konusunda destek olacak uygulamalar yaratabilirsiniz. Meditasyonun stresi azaltıp üretkenliği de arttırdığı klinik ortamda da kanıtlandı. Çalışanlarınıza hediye edeceğiniz motivasyon uygulaması abonelikleriyle günlük motivasyon ve nefes egzersiz imkanlarıyla çalışma hayatındaki duydukları stresi azaltmalarına yardımcı olabilirsiniz. 7. Şeffaf, açık ve sürekli geri bildirim. Başarılı şirketler şeffaflık ve açık olmanın en önemli iletişim ilkelerinden biri olduğunu bilirler ve buna önem verirler. Şeffaflık bir şirket içindeki tüm pozisyonlar arasında güven oluşturur. Şirket içinde şeffaf ve açık bir iletişim modeliyle karşılaşan çalışanlar ise motivasyonu yükseltmek için uygun kanallara rahatlıkla ulaşır. Şirketiniz ve organizasyonunuz hakkında düzenli olarak geri bildirim gönderirseniz çalışanlarınızın güvenini ve memnuniyetini koruyabilirsiniz. Geri bildirim ve işbirliği kültürü oluşturarak hızlı bir sorun çözme mekanizması da yaratmış olursunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve Kolay İK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.